Bu konuda yani ben genel olarak bütüne bakıp oyun kurgusu daha fazla kafamda vardı. Yani daha yani şey nasıl şu golü vuruşunu niye yapamadığı, şunu yapamadığından ziyade genel olarak anlatılarım hep oyunu da neler oluyor anlatmaya çalışıyorum. Ama öbür taraftan da bu konuda da biraz temkinli davrandım sorulan sorulara ama görünen gün itibariyle evet bu konuda bir ufak da olsa sıkıntımız gözüküyor. Çünkü ligin yani bakıldığı zaman şu son 6 haftalık verilerine bakıldığı zaman geçen hafta Fenerbahçe karşısında erken golle öne geçince bugünkü maçta olduğu gibi daha fazla koruma ihtiyacıyla ve çok da puana ihtiyacımız vardı. Koruma ihtiyacıyla biraz daha topun arkasında durduk ve genel verilerimizde tabii ki doğal olarak bir düşme vardı. Rakip de Fenerbahçe'ydi. Ancak genel olarak 6 haftalık verilere bakıldığı zaman ligin en dominant takımlarından bir tanesi. Kolay getiriyoruz kalenin önüne topu. Ancak hem son pasta ki Edin nispeten biraz daha Visca son 2 haftadır bu maç hariç kendi oyun düzeni şeyine istikrarına doğru kavuştu ve asist özelliklerini tekrar sunmaya başladı. Ama bütün olarak bakıldığı zaman son paslarda ve son vuruşlarla ilgili gerçekten bir şey var. Bir eksiklik olduğu gözüküyor. Şöyle, geçen hafta da bununla ilgili bir soru sorulmuştu. Ben bu konuyla ilgili yanıtı verdim. Ama bir tekrarlamakta fayda var. Bu işte çok doğal bir süreçtir bu. Sıkıntılar olduğu zaman sorumlu. Ben futbol yaşantım boyunca zaman zaman da özellikle Fenerbahçe'deki dönemde de eleştiri alan bir durumdu bu. Yani neden eleştirildiğini gerçekten anlayamam. Yani sorumluların sıkıntı olduğu zaman üzerine almaları kadar doğal ve erdemli bir şey yok diye biliyorum ben hayatta. Ben en azından böyle öğrendim. Dolayısıyla Fenerbahçe'de de her bulunduğum yerde çözülemeyeceğini gördüğüm ve benden kaynaklandığına inandığım bir durum hissettiğim andan itibaren yönetimlerle hep bunu konuştum. Bundan sonraki süreçlerde de böyle. Şu anda böyle bir durum olduğu zaman aynı şeyi aynı şekilde yönetimle de konuşurum. Ama sadece bu tarafıyla, bir tarafıyla değil bu müessese söylediğiniz anlamda iki taraflı. İki tarafın mutabakatının bu konudaki tam olması her zaman en önemli şeylerden bir tanesi. Diğer tarafına da geçen hafta maçtan sonra, Fenerbahçe maçtan sonra yayıncı kuruluşundaki arkadaşın sorusuna istinaden söylemiştim. Diğer taraftan da diğer tasarruf bu konudaki, bu pozisyonla ilgili tasarruf sahibi de yönetimlerdir. Bu anlamda yönetimlerin alacağı her kararda her zaman saygılı olduğumu ve bunu bugüne kadar olduğu gibi saygılı olacağımı da söyledim. Özeti bu. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun size.